Arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün size e, dükkanlardaki cam kapıların arasındaki boşluğu nasıl kapatabiliriz onu göstereceğim. E, burası benim dükkanım. Kendi dükkanımın cam kapısının arasını bu şekilde kapattım ve size bunu göstereceğim. Öncelikle kullanılacak malzemeleri söylüyorum ben size. Çift taraflı bant. Şeffaf olmayacak. Beyaz olacak. Kıl fitil. Bunu herhangi bir cam balkon firmalarından tedarik edebilirsiniz. Ve bir adet maket bıçağı. Ee, ben bu tarafı yaptığım için size bu taraftan, yani camın bu tarafından örnek olarak göstereceğim. Yani şuradan örnek olarak bir parça göstereceğim. Burası benim daha önce yapmış olduğum yer. Bakın görüyorsunuz. Çift taraflı bantı camımızın sıfırından, bir tarafını sıfırından güzelce yapıştırıyoruz. Evet. Yapıştırdık. Bantımız geniş olduğu için maket bıçağıyla fazla tarafını kesiyoruz. Evet ve camın kalınlığında olmuş oldu. Daha sonra kıl fitilimizi çift taraflı banta yapıştıracağız. Önce bantımızı soyuyoruz ve kıl fitilimizi getiriyoruz. Düzgün bir şekilde çift taraflı banta yapıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kıl fitille boşluğu kapatmış oluyoruz. Ee, ben sağ tarafa, yani sabit tarafa kıl fitil yapıştırdım. İsterseniz bu tarafa da yapıştırabilirsiniz. Ama ben sağ tarafa yapıştırdım ve daha sağlam oldu. İki tarafa yapıştıramazsınız çünkü aradaki boşluk yetmiyor. Evet, görüyorsunuz. Ve kapıyı kapatıyorum. Bu benim yapmış olduğum fitil. Ve bakın, boşluk tamamen kapanmış oluyor. Çok basit çözümle dışarıdan gelen soğuğu engellemiş oluyorsunuz. Teşekkür ederim.